Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir'den yeni görüntüler, yepyeni haberler yayınlamaya devam ediyoruz. Dizinin çekimlerinin başlamasına son haftalar kaldı. Dizi çekimleri başlayıncaya dek konakta ziyaret günleri açıldı arkadaşlar. Tüm dizi severler konağı ziyaret etti. Ücretli olan bu konak ziyaretleri ayın sonuna kadar devam edecek. Dizi çekimleri başlayınca ise konak kapatılacak. Tabii bu zamana kadar sizler için oyuncularımızdan yepyeni paylaşımlar yayınlamaya devam edeceğiz. Bunun için kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.